Evet arkadaşlar, köklendirmemiz sonucu bir limon köklendirmesi bu hale aldı. Bu limonumuz bu. Limonumuz bu. Birazdan bunu dikeceğiz. Köklendirme nasıl olmuş? Bu bir dallandırma köklendirme. Havai köklendirmede bir limon. Çok güzel kökleri vardı. Bu limon yapraklarını dökmedi kışın. Bu çuvalı giydirmiştik. Bir çuval giydirdik ona biz. Bu çuvalla koruduk. Fakat meyvesi yoktu üstünde. Bakalım tutacak mı? Bu kaba koydum. Tutar da çiçek açarsa bu kabla birlikte evin balkonunda besleyeceğim. Evet, havai köklendirmede durum bu. Diktik. Kışı atlattık işte. Şubat ayını atlatırsak olacak gibi görünüyor. Biraz yapraklarda sararma var. Toprağa dikmişiz. Kışın üstünü bir şeyle sardım, örttüm. Henüz bir yapraklarda kıpırdama yok. Filiz falan yok, çiçek falan yok. Bu üçüncüsü dutumuz. Durumu bu. Yaprak açtı. Yandalar kuvvetlenmedi. Yandalar kesersek, biraz bakım yaparsak kurtulacak, büyüyecek galiba. Evet, gördüğünüz havaya köklendirmedeki incirimizin durumu. Dibinde patates fideleri falan var. Bu incirimiz havaya köklendirme yaptık ve buraya diktik. Şu anki durumu.